Herkese selamlar. Ben Muhammed. Bugün yine sizinle Huawei'in bir akıllı saat incelemesiyle karşınızdayım. Bu serinin 3. bölümü oldu. GT2, GT2 Pro'yu inceledik. Onları da kanalda inceleyebilirsiniz. Şimdi de GT3 modeline geldik. Ben biraz kullanıp deneyimledim, tekrar paketledim. Şimdi bir kutu açılımı yapacağız. Çok fazla lafı uzatmadan öncelikle bir kutu açılımına geçelim. Cihazımız karşımızda Huawei GT3 serisi 46 mm serisiyle karşınızdayız. Şimdi kutuyu açıyorum. Kutu içeriğimizde direkt bizi bir saatimiz sol tarafta böyle karşılıyor. Şöyle sağ tarafında bir kapak var. Burayı da açtığımızda bir şarj adaptörü çıkıyor. Bir de hiç okumadığımız kitapçıklar bizle buluşuyor burada. Bunları hiç çıkarmıyorum bile ve kapatıyorum. Başka herhangi bir şey kutu içerimizde yok. Hemen kutuyu gönderiyorum. Şarj adaptöründe eleştirmem gereken bir şey var. GT2 ve GT2 Pro serilerinde bu manyetik kısım takıp çıkarmalıydı. Bunda birleşik yapmışlar. Hani bunu çıkarıp kendi kablonuzla kullanabiliyordunuz diğer modellerde. Bunda direkt kablo ile beraber kullanmanız lazım. Ve tip A girişli bir kablomuz geliyor. Bunu da hemen gönderiyorum. Ki zaten bunda da çok eleştirecek bir nokta yok aslında. Neden? Çünkü şarj süresi çok uzun gidiyor. Ayda ortalama 2, maksimum 3 kere şarj ediyorsunuz. Cihazın pil performansına diyecek bir şey ben bulamıyorum. Şimdi cihazın tasarımına gelmek istiyorum. Cihazın tasarımı benim bu Huawei saatlerine karşı bir şeyim var ya, bir sempatim var. Gerçekten güzel tasarımlar ortaya koyuyor. Şöyle göstermek istiyorum cihazı. Bu sefer saatin sağ tarafında sadece bir tane dijital kronumuz yer alıyor. Bu döndürmeli olandan bir tane tuşumuz yer alıyor. Arka tarafında ise böyle parlak bir yüzey yer alıyor. Burada da kalp atış sensörlerimiz var. Bunları da bayağı bir modelde geliştirmişler. Bayağı iddialı ölçümleri doğru yapabildiğini iddia ediyor saat. Bunun da birazdan incelemelerini göstereceğim. Şimdi cihazı bir açmak istiyorum. Şöyle cihazı açayım. Cihaz açılırken biraz şarj süresinden bahsetmek istiyorum. Tipik kullanımda 8 güne kadar, normal kullanımda ise tam 14 güne kadar şarj süresi vaat ediyor. Yani normal kullanımda cihazı ayda 2 kere şarj etseniz sizin için yeterli oluyor. 2 ay, yani 14 gün boyunca hiç kolunuzdan çıkarmamış oluyorsunuz saati. Böyle güzel bir artısı var. Bu bence akıllı saatler için en önemli özelliklerden biri diyebilirim. Çünkü ben de bir Apple Watch kullanıcısıyım. Yani maksimum şarjı 1,5 gün gidiyor.
Yani genelde kolumda unuttuğumda şarjı kapalı olarak dolaşmışlığım oluyor. Ne bir veriyi kaydedebiliyorsunuz ne bir antrenmanınızı kaydedebiliyorsunuz. Böyle sıkıntılar yaşatabiliyor. Ama Huawei bu soruna gerçekten çözüm bulmuş durumda. GT2 modelinden bu yana gerçekten pil süresinde 10 numara işler başardı. Ve bunu da hiçbir özelliği kısmadan başardı aslında. Yani en iyi özellikleri kullandı, en iyi sensörleri kullandı ve ekran olarak da çok parlak ve kaliteli bir ekran kullanıyor bunda. Ekrana da şimdi geleceğim. 1.43 inçlik bir ekran kullanıyor. 466'ya 466 piksel yoğunluğunda bir çözünürlüğümüz mevcut. Ağırlık olarak ise 42.6 milimetrelik bir ağırlığa sahip saatimiz. Bu ağırlık da aslında cihazı kolunuza taktığınızda çok fazla ağır olmadığını hissediyorsunuz. Ve günlük hayatta sizi kolunuzda bir ağırlık olarak hissettirmiyor. Ekranda 3D kavisli bir ekranda şey yapmışlar camını ve bunu ışığı yakalayarak size böyle bir su görüntüsü aslında veriyor. Yani böyle su parlaklığında bir görüntü veriyor. Bu da göze gayet hoş geliyor. Dediğim gibi kalp atış sensörü modüllerinde bir değişiklik yapmışlar. Hem yapay zekayı kullanmışlar hem de modülü yükselttikleri için çok daha doğru sonuçlar elde edebildiğini iddia ediyor Huawei bu modelde. Bu da gerçekten olumlu bir şey olmuş. Çünkü zaten bu saatleri kullanmamızın sebebi antrenman yaparken bu sağlık verilerimizi doğru bir şekilde ölçmek ve bildirimleri de doğru bir şekilde alabilmek için kullanıyoruz. Zaten bildirimler artık söylemiyorum bile. Tüm akıllı saatlerde bildirim özellikleri artık mevcut. Yani anlık bildirimlerimiz her türlü düşüyor. Önemli olan aslında sağlık verilerini size doğru bir şekilde yansıtabilmek. Yani buraya ölçüyor diye buradaki bir değere inanmak biraz güç oluyor. Ama bunları bilimsel verilere dayanaraktan yaptığında sizin gerçekten eğer bir sağlık probleminiz varsa bunları çok çok önceden bilmenizi sağlıyor. GPS modülü de yükseltildi cihazın. Daha doğru konum bulma ve navigasyon olarak buna bize geri dönmüş oluyor bu özellikler. Atıyorum bir antrenmana başladınız, bir yürüyüş yapacaksınız açık alanda. Yürüyüşe başladınız, bilmediğiniz bir yerdesiniz. Hani bunu tamamen farazi olarak konuşuyorum. Rastgele yürüyorsunuz ve bir zamanda da sizin rotanızı kaydediyor. Nereden nereye yürüdüğünüzü harita üzerinden görebiliyorsunuz. Ne kadar süre yürüdüğünüzü, o anda itibaren kalp atış hızınızın en yüksek kaça çıktığını, en düşük kaça düştüğünü ve bunun ortalamasını da size bildirmiş oluyor. Ve her kilometre bazında ve her kilometre geçtiğinde, yani bu siz aslında bunu belirleyebiliyorsunuz. Standart olarak her kilometre başında sizin bildirim veriyor. İşte 1 kilometre boyunca yürüdünüz gibi bildirimler alıyorsunuz ve aynı zamanda da değerlerinizi sesli olarak size söylemeye başlıyor cihaz. Bu da gerçekten güzel olmuş. Yani size aynı zamanda bir asistanlık yapmış oluyor antrenman sırasında ve bu antrenmanlar 100'den fazla şekilde düzenlenmiş. Yani 100'den farklı spor dalında antrenmanları kaydedebiliyorsunuz ve bunları size rehberlik yapmasını da sağlayabiliyorsunuz. Atıyorum işte yağ yakma modları, böyle HIIT antrenmanları gibi antrenmanları kaydedip bunları size nasıl yapacağınızı ve anlık olarak yağ yakım bölümünde misiniz, kalp atışınıza bakarak yağ yakım sırasında olduğunuzu bile size bunu bildirebiliyor. Yani atıyorum yavaş yürüdünüz, yağ yakımı durdu. Bunu size bildiriyor ve biraz daha hızlanıp kalp atışınızı hızlandırmanızı tavsiye edebiliyor cihaz. Bunlar gerçekten spor yapanlar için ne kadar önemli zaten onlar çok daha iyi biliyor. Yapay zeka algoritmasında ise bu kalp atış sensörlerinde yanlış sinyaller alınabiliyor. Bunları da tolere ederek yapay zekasını kullanarak size çok doğru bir sonuç elde etmeye çalışıyor. Şimdi bir de şey demiştim, rotayı çiziyor siz spor yaparken bu rotadan sonra geri dönüş için size bir yol haritası da çıkarabiliyor navigasyondan en kısa yolları gibi. Bunları size çevrim dışı olarak bu arada GPS modülü çünkü üzerinde var. Telefondakini kullanmıyor. Direkt kendi modülünü kullanıyor. Bunun sayesinde çevrim dışı olarak size geri dönüş rotası belirleyebiliyor saat. Yani artık saatler telefondan bağımsız hale bile gelmeye başladı diyebiliriz bu konuda. Kablosuz şarjı destekliyor bu arada. Zaten kablo şarj süresi <laughs> fazla gitmesine rağmen atıyorum şarj adaptörünüzü unuttunuz. Telefonunuzda ters şarj özelliği varsa telefon üzerinden ters şarjla bu cihazınızı şarj edebiliyorsunuz ve kullanmaya devam edebiliyorsunuz ki sağlık verileriniz aksamasın, 24 saat boyunca kaydedebilsin diye. Cihazda bunların yanı sıra yani GT2 modelinden bu yana da var aslında çağrı yapma ve cevaplama özellikleri de mevcut. Üzerinde dahili mikrofon ve hoparlör mevcut. Bundan dolayı çok rahat bir şekilde aramalarınızı cevaplayabiliyorsunuz ve cihazdan direkt doğrudan arama yapabiliyorsunuz. Şimdi ben cihazla bir antrenman, bir yürüyüş yaptım açıkçası. Onları da telefona kaydetti. Onları da hem uygulamaya tanıtırken size bir göstermek istiyorum nasıl kaydettiğine dair. Bunları da bir gözlemleyelim. Şimdi uygulamaya geçelim. Sonra saatin içindeki verilerden biraz bahsedeceğiz. Uygulamalar nasıl kullanılıyor onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi cihazımız burada. Şimdi uygulamayı açtığımda Böyle bir ekran karşılıyor bizi. Mesela bugün saati daha yeni taktım. Biraz önce 77 adım falan gösteriyor günlük attığım adım sayısını. Egzersiz kayıtlarına geldiğimizde ise 3.2 saatlik bir yürüyüşümüz gözüküyor. Bu aslında bu kadar değil. Burada eleştirmem gereken bir nokta olacak. Şimdi antrenmana başladığınızda cihazda antrenmanı başlatmanız gerekiyor. Ve bitirdiğinizde de bitirmeniz gerekiyor. Ben bitirmeyi unutmuşum. Antrenmanı bitirmeyi unutmuşum ve arabaya ben bindim. Bir süre sonra aklıma geldi ve kapattım. Aslında bu 8 kilometre değil de yaklaşık bir 5 kilometre kadar bir yürüyüş oldu. Ve bu yolu nerede yaptığımı da bize göstermiş oluyor. Ben kordon civarında 3-4 tur atmıştım. Bunların hepsini göstermiş oluyor. Ayrıyeten ne kadar kalori yaktığınızı, şu an 403 kalori diyor ama bu toplam olarak gösterdiği için doğru değil. Tempomuza geldiğimizde ne kadar, kaç dakika boyunca hangi tempolarda yürüdüğümüzü, en hızlı kilometresini ve ortalama tempolarımızı burada görebiliyoruz. Grafikler kısmında da burada yağ yakma modunda mesela 10 dakika boyunca yürüdüğümü gösteriyor ve 47 dakika ısınma gibi bunları değiştirmiş. Ya ben biraz yavaş yürümüştüm, normal yürüyüştü yani. Ayrıntılara geldiğimizde de burada çeşitli mesela rakımlarımızdan inişlerimize kadar yani hepsini bize göstermiş oluyor. Ortalama kalp atışımız mesela burada 92 olarak belirtilmiş. Ortalama hızımız, ortalama tempomuz dediğim gibi hepsi burada. Yakılan kalori hepsi burada mevcut. Yani çok ayrıntılı bir şekilde bunları görebiliyorsunuz. Burada egzersiz kısmına geldiğimizde burada bir hedef ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ne kadar kilometre koşacağınız, ne kadar süre koşacağınız gibi hedefler ayarlayabiliyorsunuz. Yapay zeka destekli koşu planımız var. Bunları dediğim gibi size koçluk yaparak güzel antrenmanlar çıkarmanızı sağlayabiliyor. Hedeflerinize doğru kilo verme, işte kas yapma gibi antrenmanlarda size bir koçluk yapmış olabiliyor cihaz. Cihazlar kısmında direkt bizim cihazımız gözüküyor. Buradan zaten çok kolay bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Burada size böyle bir ayrıntı vermek istiyorum. Şimdi bu cihaz Samsung bir cihaz. Ben Google Play Store'dan indirdiğimde Huawei Health uygulamasını, bu arada Huawei Health uygulamasıyla cihazınızı entegre ediyorsunuz. Şimdi Google uygulamalarını desteklemediği için cihazın Google Play'deki uygulama güncel değil ve Google Play üzerinden güncelleyemiyorsunuz. Şimdi Huawei'nin kendi geliştirmiş olduğu bir uygulama mağazası var, App Gallery diye. Bu da 3 yıl gibi bir sürede en büyük hacimli 3.
Uygulama mağazası oldu. Bu da bir başarı oldu aslında. Yani bulamayacağınız uygulama da aslında orada yok. Neyse, bu videomuzun konusu değil. App Gallery'yi indirip oradan güncellemeniz gerekiyor. Bunu da zaten herhangi bir şekilde Google'a yazdığınızda App Gallery de en başta çıkıyor ve bir dakika içinde kuruyorsunuz ve güncelliyorsunuz cihazı. Yani bunu Samsung'da, iOS'ta falan kullanmanızın herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten iOS'ta direkt App Store'da güncelleyebiliyorsunuz. Onda bir problem yok. Dediğim gibi diğer Android cihazlarda, Huawei harici cihazlarda Google Play Store'dan güncelleme yapamıyorsunuz. App Gallery'den güncelleme yapmanız gerekiyor. Bunu da ayrıntıyı düşmek istiyorum. Şimdi cihazın sağ üstteki crown'una bastığımızda böyle bir uygulama ekranı geliyor. Bunu isterseniz böyle uzay şeklinde hepsini görebildiğiniz ekran olarak ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz de bu şekilde liste olarak gösterebiliyorsunuz. Şöyle ben biraz gezmek istiyorum. Şimdi en başta egzersiz var. Egzersiz kayıtları da burada aynı zamanda mevcut. Buradan da bütün grafikleri falan hepsini görebiliyorsunuz. Egzersiz durumu gibi. Kalp atış hızını mesela şu anlık bir ölçmek istiyorum sizinle beraber. Şu an aslında ölçüyormuş. 95 olarak bize belirtiyor. Bunu da gün içinde sürekli burada grafik çizerek kolunuzda bulunduğu müddetçe burada size göstermiş oluyor. Şu an mesela 105'e çıktı gibi değerler anlık bir şekilde size yansıtılabiliyor. Aynı zamanda kanınızdaki oksijen durumunu da ölçebiliyorsunuz. Aslında bunlar çok önemli değerler. Yani bunların düşüklüğü, yüksekliği hayat kalitenizi etkileyen sağlık verileri. Bunları önceden biliyor olmak sizi çok çok daha avantajlı duruma geçirecektir. Ben de aslında sırf sağlık ve bildirimler için kullanıyorum akıllı saati. Gerçekten işe yarıyor. Mesela şu an bir ölçüm yapmak istiyorum. Şöyle bekliyoruz. Bunu ölçerken sabit durmamız gerekiyor. Şöyle etrafında bir sayaç var. O dolduğunda ölçüm tamamlanmış olacak. Şu an %98. Yani bu %95'ten düşünce biraz daha sıkıntıya girmiş oluyor. 98-100 arası bunlar iyi değerler diye ben biliyorum. Tabii ki <laughs> bilimsel olarak çok bildiğim konular değil. Cilt sıcaklığını da ölçebiliyor. Onu da şimdi ölçmek istiyorum. Hatta şu an ben bayağı terledim. Kameraya nasıl yansıyor bilmiyorum. Havalar bir anda ısındı İzmir'de. 33.9 çıktı. Bu doğru mudur bilmiyorum. Bunda benim ölüyor olmam lazım diye biliyorum ama 36 falan olması lazım. Tekrar yapalım. 33.9 çıkıyor. Acaba bileğimden dolayı mı kaynaklı? Onu da bilmiyorum. <laughs> Şuraya takıp mı ölçsek? Neyse, bunu da geçtim.
Şimdi sağlıklı yaşam diye bir şeyler var burada. Uyku. Bu arada cihazınız kolunuzda şimdi 14 gün boyunca takılı. Hani eğer gece yatarken de cihazı çıkarmıyorsanız sizin uyku takibinizi de yapmış oluyor. Ne kadar REM uykusunda uyudunuz, ne kadar gece uyandınız mı, uyanmadınız mı? Yani ne kadar sağlıklı bir uyku uyuduğunuzu size göstermiş oluyor aslında. Günlük kaç saat uyuduğunuzu bu saat sayesinde bilebiliyorsunuz. Diğer özelliklerine de gelecek olursam zaten çoğu saatte olan bir nefes egzersizleri bölümü var. Burada mesela 1 dakikalık bir sayaç olarak ayarlanmış. Bunu siz değiştirebiliyorsunuz. 1, 2 diye 1, 2, 3 olarak değiştiriyorsunuz. Tamam dediğinizde buradan başlattığınızda sizi böyle bir rahatlama seansına sokmuş oluyor aslında. Bunun mesela şu an titriyor, mesela nefes alıyorum. Bekliyorum ve biraz bunun hızıyla beraber vermiş oluyorsunuz. Size doğru nefes alma ve sizi gün içinde rahatlatmak için bildirimler göndererek 1 dakikalık böyle bir derin nefes egzersizi yaptırmış oluyor. Bu da normal bir uygulama. Arama kayıtlarında da işte kimler aradınız onları gösteriyor. Klasik. Müziklerde içinde müzik atabiliyorsunuz bu arada. Pusulamız var yerleşik olarak. Hava durumlarını görebiliyorsunuz. Kronometre, zamanlayıcı, alarm, el feneri. İşte telefonun bul özelliği var mesela. Direkt buradan telefonunuzu bulabiliyorsunuz. Benim en çok kullandığım özelliklerden biri bu arada.
I'm here.
Tamam, buradayım. Okey.
I'm here.
Çalma durdurdum. Şimdi ben mesela tam evden çıkacak oluyorum. Bir bakıyorum telefonu bir yere atmışım, koltuğa moltuğa, ben bulamıyorum. Yastığın arasına falan giriyor. Hemen saatten telefonu bul diyorum. Hemen buluyorum ve çıkıyorum. Yoksa bayağı bir sinir bozucu oluyor evde o telefonu bulmak, aramak. Yani çok basit bir özellik gibi dursa da çok fazla kullanışlı bir özellik ki benim açımdan böyle. Ben bayağı kullanıyorum yani bu özelliği. Ayarlar kısmında da böyle Bluetooth, saat kadranı, başlangıç ayarları gibi ayarlarımız mevcut. Burada kadranlarda mesela sınırsız kadran ekleyebiliyorsunuz. Yani uygulama üzerine çok fazla kadran değişikliği var. Atıyorum şu an mesela bu yeşilli bir arayüz kullanılıyor. Burada mesela atıyorum buna geçeyim. Burada daha fazla veriler var mesela. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bu mesela 18 adım attığımı gösteriyor. 3 kalori yaktığımı gösteriyor sağ üst tarafta. Burada istediğiniz bunları özelleştirebiliyorsunuz. Hava durumu, tarih, saat. Bunların hepsi özelleştirebilir bir şekilde. Bu biraz daha klasik saat görünümü. Ama yine ortada mesela kaç adım attığımı gösteriyor, şarj durumunu gösteriyor gibi göstergeleri mevcut. Bunlar dediğim gibi siz hangi uygulamaları daha fazla kullanıyorsanız ona göre özelleştirip istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Burada başka bir özelliğimiz yok. Tabii uygulama marketinde yine saate eklenen böyle farklı yine spor uygulamaları mevcut. Bunları da siz uygulama mağazasında bulup indirebiliyorsunuz.
Herhangi bir problem yaşatmıyor. Şimdi cihazın stabiline falan gelecek olursam cihaz gerçekten çok stabil çalışıyor. Hangi platform olursa olsun, iOS olsun, Huawei olsun, Android olsun herhangi bir problem yaşatmıyor. Her türlü şekilde kullanabiliyorsunuz. Harmony OS'un işletim sistemiyle geliyor. Bunu da gerçekten artık tam olarak entegre etmişler diye ben düşünüyorum. Yani GT2'den bu yana zaten cihazlar çok fazla satmaya başladı. Ben mesela normalde Apple ekosistemini kullanmıyor olsam kesinlikle ve kesinlikle Huawei saatini tercih ederdim. Şimdi Apple Watch'u tercih etmemin sebebi aslında hem önceden almış olmam ve cihazlar arasında çok fazla etkileşim kuruyor olması. Yani buradan AirPlay'den işte televizyonu kontrol etmek gibi, ekranı açmak gibi, kolumdayken MacBook'un ekranını açmak gibi özellikleri olduğu için onu kullanmak durumunda kaldım. Ama normalde bir saati böyle görüntü ve şarj süresine bakacağımızda kesinlikle ve kesinlikle Huawei'in bir saatini tercih ederdim. Ki o da büyük ihtimal bunun GT3'ün metal kardonlu olanı olurdu. Kayışlı olanı pardon. Çok şık, onu da inceleyebilirsiniz. Cihazın şu an benim videoyu çektiğim zamanlarda fiyatı yaklaşık 2300-2600 civarı fiyatlara seyrediyor. Fiyat performans mı? Bence evet. Yani diğer markalarla kıyasladığımız özelliklere ve malzeme kalitesine ve verilerin doğruluğuna aslında baktığımızda fiyatı aslında şu an için uygun denebilir. Ki zaten en son sürümü bu. 46 milimetrelik bir modeli. Bu arada 42 ve 46 milimetrelik modelde kararsız kalıyorsanız benim tavsiyem 46 milimetrelik modeli almanız olacaktır. Neden? Çünkü pil süresinde yaklaşık bir %30 civarı bir fark var. Bunun şarjı %30 civarı fazla gidiyor ki ben sadece pile bakıyorum aslında. Çok fazla pil süresini bize vaat ediyor. Bunu demeden geçemeyeceğim. Çünkü Apple Watch'ta o konuda gerçekten çok şikayetçiyim. <laughs> Neyse, çok fazla konuştum bugün. Cihazın incelemesi bu kadardı. Eğer diğer modelleri de merak ediyorsanız GT2 ve GT2 Pro'yu, onu da kanalımdaki videolardan bulabilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, yorumlarda da görüşlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. En önemlisi de kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.